Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ali Koç ve Jorge Jesus bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantı yaklaşık üç saat önce sona erdi ve Jorge Jesus daha sonrasında Samandıra Can Bartu tesislerine gitti. Bizim de T R T Spor'dan sıcak gelişme olarak verdiğimiz bir haberimiz var. Bu haberde şu şekilde: Jorge Jesus Perşembe günü Türkiye Kupası'nda oynanacak Yukatel Kayserispor maçında takımının başında olacak. Bu toplantıda e, açıkçası şöyle söyleyebilirim. İki taraf da hem yönetim tarafı hem Jesus e, eteğindeki taşları döktü diyebiliriz. Bütün e, gri noktalar e, tartışıldı. Sezonun geri kalanında ne olacak? E, yönetimin talepleri, Sayın Jorge Jesus'un talepleri tartışıldı ve bu zirveden de e, en azından şimdilik şunu söyleyebiliriz. Yukatel Kayserispor maçında e, Jorge Jesus takımının başında olacak. Böyle bir karar çıktı bu zirveden. E, iki Nisan akşamı Beşiktaş'a karşı alınan mağlubiyet sonrasında da e, ipler biraz kopma noktasına geldi diyebiliriz Jorge Jesus'la alakalı. E, çünkü sevgili Erman Gönüşen de biraz önce hatırlattı, e, statta olduğunu söyledi. E, birlikte izledik. E, bir sıfır öne geçtikten sonra Fenerbahçe kaçan penaltı sonrasında Beşiktaş on kişi kalmıştı. Ve e, on kişi bir şekilde Fenerbahçe filelerine dört gol göndermesi e, taraftarda da biraz e, tepkiye yol açtı diyebiliriz. Bu derbi mağlubiyetinin sonrasında da Başkan Ali Koç ve Jorge Jesus bir zirve gerçekleştirdi. E, bu zirveden şimdilik yola devam kararı alındı fakat yine altını çizmek istiyorum. E, sezon sonuna kadar bir yola devam kararı alınmış değil.
Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım gelişmesi. Süper Lig'in yirmi yedinci haftası dev bir derbiye sahne oldu. Şampiyonluk mücadelesi veren Fenerbahçe sahasında Beşiktaş'ı konuk etti. Ülker Stadı'nda oynanan mücadelenin ilk yarısı Fenerbahçe'nin bir sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarının ilk dakikalarında penaltı kazanan ve rakibi on kişi kalan Sarı Lacivertler penaltı atışından yararlanamadı ve adeta çöktü. Valencia'nın kaçırdığı penaltı sonrası ibre Beşiktaş'a döndü. on kişi mücadele ettiği rakibini bir sıfır geriden gelip dört iki mağlup eden siyah beyazlar tarihi bir zafer elde etti. Fenerbahçe'de alınan beklenmedik yenilgi sonrası taraftarlar adeta çılgına döndü. Mücadelenin son dakikalarında futbolculara tepki gösterilirken Başkan Ali Koç ve yönetim de istifaya davet edildi. Taraftarlar dakikalarca yönetim istifa ve Ali Koç istifa sloganı atarak Ali Koç ve yönetime tepki gösterdi. Gaziantepspor ve Hatayspor'lu maçlar oynanmış sayıldığında lider Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki puan farkı altıda kaldı.
Kanarya ligden kopmuş değil ancak kulüpteki karışıklık ve hakim olan umutsuzluk sebebiyle sıkıntı yine büyük. Kanarya'nın ligde Galatasaray'ı geride bırakamaması ve Türkiye Kupası'nı alamaması halinde kulüpte başkandan yöneticilere, profesyonel çalışanlardan oyunculara kadar birçok kişinin yerini kaybetme ihtimali oldukça yüksek. Kadıköy'de yaşanan tarihi Beşiktaş yenilgisi sonrası Fenerbahçe taraftarları tarafından istifaya davet edilen Başkan Ali Koç, statta olağanüstü bir yönetim kurulu toplantısı gerçekleştirdi. Yapılan toplantıda gergin ve üzgün olan Başkan Koç'un taraftarın istifa çağrısına bir yanıt vermediği öğrenildi. Sarı lacivert yönetim, teknik direktör Jorge Jesus konusunda ise bu hafta içinde bir karar alacak. Beşiktaş yenilgisi sonrası şampiyonluk yarışında büyük bir yara alan Fenerbahçe'nin kulislerinde seçim rüzgarları sert bir şekilde esmeye başladı bile. Aktarılan bilgilere göre camianın önde gelen bazı dernek başkanlarının eski başkan Aziz Yıldırım'a yeniden aday olması konusunda bir baskı yapma kararı aldıkları öğrenildi. Bu isimlerin kısa süre içinde Aziz Yıldırım'la bir araya gelmesi bekleniyor. Aziz Yıldırım'ın ise başkanlık konusuna yeniden sıcak bakmaya başladığı belirtildi. Hatta aktarılan bazı haberlere göre yakın çevresine geri dönüyorum mesajları attığı da öğrenildi. Sizce Başkan Aziz Yıldırım geri dönmeli mi? Fenerbahçe'de Miguel Crespo depremi. Fenerbahçe'de derbi hezimeti sonrası büyük bir kriz patlak verdi. Sarı lacivertlerde Crespo'nun da aralarında olduğu bazı futbolcuların Jorge Jesus'a karşı ayaklandığı iddia ediliyor. Habere göre Miguel Crespo'nun Fenerbahçe yönetimine yeni sözleşme için Jesus resti çektiği öne sürüldü. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus'un hem taktik anlayışı hem de oyuncu tercihleri çok konuşuluyor. Portekizli teknik adamla ilgili bir başka önemli iddia ise oyuncuların ondan forma adaleti nedeniyle rahatsız oldukları. Miguel Crespo takımda yeteri kadar forma şansı bulamadığı için şikayetçi. Hatta bu yüzden Fenerbahçe ile olan sözleşmesini uzatmadığı ve Jesus bu takımdan gitmeden yeni sözleşme yapmam dediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin orta sahadaki en önemli yıldızlarından olan Crespo ligde son iki haftayı kulübede geçirdi. Yıldız oyuncunun ligde bu sezon doksan dakika sahada kaldığı maç sayısı üçte kaldı. Yine Serdar Dursun, Diego Rossi ve İsmail Yüksek'in de kendilerine yeteri kadar süre verilmediği ve formanın adaleti dağıtılmadığı konusunda çok şikayetçi olduğu belirtiliyor. Enner Valencia'nın yeni takımı belli oldu. Süper Lig'de Beşiktaş'a karşı şok bir yenilgi alan Fenerbahçe'de son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Derbi mağlubiyetiyle zirve yarışında ağır yara alan Sarı Lacivertler gelecek sezon için çalışmalarını hızlandırdı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu öncesi kadrosunda önemli değişiklikler yapması beklenen Sarı Lacivertler birçok oyuncusuyla yollarını ayıracak. Fenerbahçe'de durumu en çok merak edilen isimlerden biri Enner Valencia oldu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonundan bu yana Sarı Lacivert formayı terleten Ekvadorlu forvet Fenerbahçe'deki en verimli sezonunu geçiriyor. Bu sezon toplam otuz altı maçta forma giyen Valencia yirmi altısı Süper Lig, üçü Avrupa Ligi ve biri Türkiye Kupası olmak üzere toplam otuz gol attı.
Deneyimli oyuncu otuz golünün yanı sıra dört de asist yaparak otuz dört gole doğrudan katkıda bulundu. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Enner Valencia'nın Fenerbahçe'den ayrılacağı öne sürülmüştü. Yıldız futbolcu geçtiğimiz haftalarda Sarı lacivert takımdaki geleceğiyle ilgili dikkat çeken ifadeler kullandı. Süper Lig'in yirmi dördüncü haftasında oynanan Kayserispor maçından sonra konuşan Valencia, Fenerbahçe'de kalmak isterim. Daha önce de söyledim. Burada mutluyum. İnsanları seviyorum. Anlaşmaya bağlı tabii ki ama kalmak isterim ifadelerini kullanmıştı. Sarı lacivert takımda kalmak istediğini belirten Valencia'nın Brezilya ekibi International ile ön sözleşme imzaladığı iddia edilmişti. Ekvadorlu futbolcunun menajeri Vargas ise yaptığı açıklamada Brezilya'dan hiçbir kulüple sözleşme imzalamadıklarını ve Fenerbahçe ile görüşmeye devam ettiklerini belirtmişti. Valencia'nın Fenerbahçe'deki geleceği belirsizliğini korurken Güney Amerika basınından sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Brezilya basını Enner Valencia'nın Temmuz ayında International'la transfer olacağını yazdı. Haberde Libertadores kadrosunu açıklayan International'ın on üç numaralı formayı özellikle boş bıraktığı ve Valencia transferi sonrası on üç numaranın tecrübeli golcüye verileceği vurgulandı. Fenerbahçe tarihi tersten yazdı. altmış iki yıl sonra gelen hüsran. Fenerbahçe bu sezon tarihi bir derbi başarısızlığı yaşadı. Sarı lacivertler Süper Lig tarihinde bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış bir sezonunun ardından ikinci kez bir sezonda hem Galatasaray hem de Beşiktaş'tan iç sahada üç ve üstü gol yedi. Fenerbahçe Portekizli teknik adam Jorge Jesus yönetiminde sahasında Galatasaray'a üç sıfır, Beşiktaş'a dört iki kaybetti. Sarı lacivertler bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz altmış bir sezonunda ise on sekiz Aralık bin dokuz yüz altmışta Galatasaray sahasında beş sıfır, yirmi beş Aralık bin dokuz yüz altmış tarihinde ise Beşiktaş'a yine sahasında üç sıfır yenilmişti. Fenerbahçe'nin bu sezonki genel derbi performansı da sınıfta kaldı. Sarı lacivertler bu sezon oynadığı dört derbi maçın üçünü kaybederken sadece Vodafone Park'ta Beşiktaş ile berabere kalmıştı. Derbi performansı Jorge Jesus yönetimindeki Fenerbahçe'nin en büyük kabusu oldu. İşin ilginç tarafı ise Kanarya'nın galibiyet alamadığı bu derbi maçlarının tümünde üçlü defans ile çıkması oldu. Süper Lig'de en fazla golü Beşiktaş'tan yiyen Altay Bayındır, Ankaragücü ve Fenerbahçe formalarıyla siyah beyazlardan sekiz maçta on yedi gol yedi.